Daha bu iyi hali. Sizi görsün mi?
Sırtım şöyle. Ve hala nefes alamıyorum ben.
Ben korktum öne
Boynumu da gösterebilirim. Kafamın içi yara, saçlarım yanık. Ayın biri cumartesi günü bayram neticesiyle saçlarımı boyatmak için kuaföre gittim. Saçlarımı röfle işlemi yaptırmak istediğimi söyledim. Saat bir buçuk civarı benim saçlarıma röfle işlemi yapılmaya başladı. Paketler atılmaya başladı. O sırada başka müşteriler geldi. Bir yarım saat başka bir bayanın saçını boyamakla meşgul oldu. Daha sonrasında benim saçlarımın arasına paketler açılmadan küllü kumralları attı. O sırada başka müşteri derken biz böylelikle dört tane müşteri daha geldi. Ben bir buçukta girdim kuaför salonundan, en son ben çıktım, yedi buçuktu ve ilk ben girmiştim. Benim üzerime dört tane müşterinin saçını yaptı gönderdi. Birinin saçını boyadı, fönledi gönderdi. Birinin saçını kesti, birinin kaşını bıyığını aldı, diğerinin saçına fön çekti. Ve ben bu şekilde ilk girdim kuaför salonundan son olarak çıktım. Saçımda yedi saat boyanın kalması neticesiyle ben hastanelik oldum, ölümden dönüyordum. Ee, eve geldiğimde değil, daha ben e, oradayken saat dört beş civarı artık böyle kendimi kötü hissetmeye başladım. Boynumu yan tarafı çeviremiyordum. Ee, çünkü ödem oluşmaya başlamıştı. Ee, bunu ben her saat orada durduğum yedi saat boyunca sürekli kendisine gittim, söyledim. Abi bana bir şeyler oluyor, ben yanıyorum, ben kaşınıyorum, hani kendimi iyi hissetmiyorum dedim dememe rağmen kendisi bana dönüp bekle işte e, bu kadar olacak tabii, bunlar hani karşılaşılacak sonuçlar, biraz daha bekle, saçın açılmadı olmadı gibi sonuçlarla karşılaştım. Ve e, bunun neticesinde bekledim ama sonuç bu. Bir adliye süreç e, başlatılmıştır. Hastaneye kaldırıldım. Orada adli rapor tutuldu. O şekilde şu an sonucu bekliyorum. Ee, bu şekilde iki gün ben görme kaybı yaşadım. İki gün geçici gör- görme kaybı yaşadım. Kulaklarım, boynum, bu e, tutun ki kafamdan ayak tırnaklarıma kadar her yerimde ödem oluşmuştu. Ee, ben bunu dört gün çektim ama iki gün gözlerim kapalı olarak, full kapalı olarak çektim. Daha şişliğim bugün indi. Tabii ki var. Ee, konuşma ve çocuk yapma yeteneğinin kaybolması, duyu ve organların işlevlerinin kaybolması gibi konular var. Yani e, tabii ki tedirginim. Neden tedirgin olmayayım? Her şeyden önce iki tane evladım var. Onlar için tabii ki tedirginim. Ben o gün e, hastaneden çıktığımda e, ikinci günüydü, gözlerim şiş bir şekilde. Saçımı yapan Osman Bey'in e, patronu olan Özcan Bey'e gittim kendimi göstermek için. Kendileri de şok oldular. E, eşi ve kendisi bana sürekli işte biz ömür boyu saçınızı yapalım, e, keratin bakım yapalım, saçlarınıza boncuk saç takalım ama siz şikayetçi olmayın. İşte biz ev aldık, e, ben e, ciddi bir rahatsızlık geçiriyorum.
Ee, Kendileri sigortası çalıştırdığı için yanında Osman Bey'i benden şikayetçi olmamamı istediler. Bana e, ömür boyu saç yapma teklifinde bulundular. Fakat ben saç değil sağlığımı istiyorum her zaman için. Ben bu olayın arkasını bırakmayacağım. Ee, Osman Bey'e söylediğimde ise o gün kuaförden çıktı, çıkmadan saçlarımı yıkadıktan sonra ne yaptınız saçlarım kopuyor dediğimde ben size bir yantin alayım siz bir yantin kullanın gibi dalga geçercesine benimle e, konuşmuştur. Yani resmen dalga geçildim. Resmen mağdurum. Ben bu olayın peşini bırakmayacağım.